Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz birden Kiwi marka bir çaycı aldım arkadaşlar. Birazdan size hem kutu açılımını hem de serüvenimi anlatacağım. Şöyle fişimi göstereyim sizlere. iki yüz seksen dokuz T L'lik bir fiyatlandırması vardı ve tek çekim kartımla bu ürünü aldım. Şimdi ürünümüzün kutu açılımını yapacağım ama onun öncesinde şöyle bir durum gelişti. Ben bu ürünü gittim mağaza içerisinde buldum ve bana bu ürünü kasadan geçiremeyeceklerini söylediler. Nedenini sorduğumda da bu ürün gelecek haftanın ürünü ve bize erken geldi diye bir bahane sundular. Ben de çağrı merkezini aradım buna istinaden. Dedim ki bu ürünü ben almak istiyorum ama böyle böyle bir bilgi paylaşıldı bana. İşte ürün oradaysa, e, size direkt yardımcı olurlar dediler. Tabii çağrı merkezinin de burada yapabilecek bir şeyi yok. Hani dedim mağaza müdürüyle vesaire görüşebilir misiniz konuyla ilgili. Sonrasında mağaza müdürüne de dedim ki böyle böyle ben çağrı merkeziyle görüştüm ve bu ürünü alabileceğimi söylediler bana dediler. Tamam işte bir bakalım vesaire. Şurada arkasında bir, e, barkodu var. O barkoddan girdi bu sefer. Daha işte aldığınız tamam tek çekim mi olacak vesaire muhabbet oldu ve tek çekim olarak bu ürünü ben almış oldum arkadaşlar. Zor zoraki bir şekilde. Neyse şimdi ürünümüzü ben Kiwi markasını bu arada seviyorum. Ürünlerinin birçoğunu kullanıyorum evimde. Hatta sabunluğunun videosunu da çekmiştim kanalımda. Şimdi şöyle ürünümüzün bir kutu açılımını yapalım hemen birlikte. Sonrasında bir fişe takalım. Nasıl ürün? E, bunları bir inceleyelim. Ama A yüz birde böyle sorunlar yaşanabiliyor arkadaşlar. Onu da belirteyim sizlere. E, bu arada garanti belgesi çıkmazsa işte, e, on gün içinde on beş gün içinde iade edebilirsiniz bozuksa vesaire dedi. E dedim garanti belgesi içinden çıkmadığında ne yapacağım dedim. Hani daha sonra ürün bozulursa. Onunla ilgili bir bilgi vermediler. E, onun için de ben Kiwi markasıyla görüşeceğim. Diyeceğim hani böyle böyle ürünü aldım. Eğer garanti belgesi çıkmazsa ne yapabiliriz diye. Ve sanırım garanti belgesi içerisinde şu alt tablası, bu arada konuşurken de ben ürünü çıkartmaya başladım bir anda. Güzel yapmışlar ürünü. Şöyle göstereyim. Şuraya sabitlemişler. Böyle ürünü açabiliyorsunuz. Hemen şu kablosunu bir açalım. Birazdan fişe takacağım. Şu an bu bir kutu açılımı. E, bu arada acil açıyorum ki bir an önce kullanayım. Eğer bozuksa kapanmadan da iadesini sağlayayım diye. Şimdi ürünümüzün alt kısmı da bu şekilde bir nokta sekiz litrelik bir hacmi bulunuyor. Ve bunda işte devrilmeye, e, vesaire bunlara dayanıklı olduğu söyleniyor. Bu sert plastikten yapılan bir ürün. Ama, e, bu da kapağı bu şekilde tek başına sadece kettle olarak da kullanabiliyorsunuz. Biraz zor oturuyor bu arada. Belki giriş yeri farklıdır. Bakalım bir.
Evet, gerçekten beceriksiz olmak bunu gerektiriyor. Şimdi bunu oturtturamadım ben bu arada. Sanırım böyle birazcık kapağını kötü yapmışlar. Çünkü bunu bir daha çıkartabileceğimi de düşünmüyorum. Şu an zorla çıkarttım. Yani ilerleyen zamanlarda şuraya netleyeyim. Bu kopabilir. Hani öyle söyleyeyim. Ve bu arada ürün biraz pis geldi bana. Yani hiçbir şekilde hani, e, bir toz vesaire yapmadım. Kutuyu beraber açıyoruz zaten. Ya bu arada bu videoda kanıt olsun diye aslında bunu açıyorum. Şimdi ürünümüzün şu üst kısmını da göstereyim sizlere. Sonrasında garanti belgesini, hatta şöyle yapalım bir. Şu garanti belgesi sanırım. Evet, şunu bir çıkartalım. Bakıyorum hemen. Sanırım bu garanti belgesi olarak geçiyor. Ben gene Kiwi'ye ulaşırım zaten, bu konuda problem yok. E, Kiwi markası gerçekten, e, malının arkasında durar ve sürekli, e, kullanıcı yani müşteri memnuniyeti sağlayan bir ürün. Şimdi ürünümüzün üst kısmını çıkartıyorum hemen. Bunda zaten ekstra bir kapak yok. Kendi kapağıyla birlikte geliyor. Şu kısım cam. Ee, birkaç yorum gördüm aslında, işte patladı, kırıldı falan gibisinden ama ben çok kırılacağını düşünmüyorum. Şuradan bastığımızda ürün açılıyor ve buradan süzgecini çıkartabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Bu da ekstradan çıkabiliyor bu arada. Yıkaması kolay ve hani, e, buraya çay koyacağımız için tanelerine de gelmeyecek bardağı. Kendinden süzgeçli oluyor. Ürünü şu şekilde koyduğumuzda ağız kısmı şuraya geliyor ve görmüş olduğunuz gibi rahat bir şekilde ürün oturuyor yerine ve kapandığında da bu şekilde bir, e, görünümü oluyor. Şöyle yapalım. Hemen üstünü de koyayım şöyle. Şuraya da koyduğumuzda tabii bu kablomuz biraz yamuk. Şöyle yamuk. Bunu ya tam açamadım. Yo, aslında şuradan geçmesi gerekiyormuş. Tamamdır. Şimdi şöyle bir bölüm var. Buradan geçmesi gerekiyor. Şöyle netleyeyim. Ben şu an bunu geçirdim. Herhangi bir problem yok. Kablo uzunluğu biraz bana kısa geldi açıkçası. Çok fazla uzun değil ama fiyatına göre şu anda internette baktığımda üç yüz doksan dokuz T L'ydi sanırım. Bir fiyatı var. Şöyle koydum ve şu anda herhangi bir problem yok. Ürün gerçekten ne sallantı ne problem yaşatacak bir ürüne benziyor. Şimdi şu da, e, dediğim gibi sadece kettle olarak kullanmak istediğimizdeki ürünü. Şimdi gelin ürünü ben size bir de fişe taktığımdaki performansını bir göstereyim. Şimdi ürünümüzü ben fişe taktım ve bir su koyacağım. Bakalım çalışıyor mu? Şu anda yeşil ışığı yandı bu arada. Şu şekilde görebiliyorsunuz alt kısımda. Ürün gerçekten kaliteli duruyor. Fiyat performans bir ürünü. E, herhangi bir problem yaratacağını düşünmüyorum. Şimdi şu hemen bir suyunu koyalım. Şimdi ben buna suyunu koyuyorum hemen.
Bakalım ürün gerçekten hızlı ısınacak mı ve bir problem var mı? Bunu da hep birlikte video içerisinde test etmiş olacağız. Ve bu arada bayağı da bir su alıyor. Yani bir nokta sekiz litrelik bir hacmi bulunuyor alt yerinin. İşte otomatik su yokken kapanma vesaire, bunların hepsi de oluyor. Şimdi de kırmızı ışığı yandı. Şu telefonumuzu bir tripod'dan çıkartayım. Bir de size şöyle yakından ürünü bir göstereyim. Bu arada eski çaycım, bu da gidecek artık. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kırmızı yanıyor. Normal şartlarda su olmasaydı boşken çalışmıyor ve yeşil yanıyor. Tabii ben bunu gene prizde tutma taraftarı değilim. Hiçbir ürünü prizde tutma taraftarı değilim. Çay üstündeyken koyup sonrasında zaten herhangi bir, e, hani kullanmadığım zaman fişinden çekip çıkartacağım. Şimdi su demlenirken ben kutuyu getirdim, size bilgilerini de göstereyim. Şöyle üst haznesi sıfır nokta dokuz litre, alt haznesi yani şurası sıfır nokta dokuz litre, alt haznesi de, e, bir nokta sekiz litre. üç yüz altmış derece kafa dönebiliyor, alt tarafta dönebiliyor. Rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. iki bin iki yüz watt arkadaşlar enerji tüketimi olarak. Onu da şöyle netlerse göstereceğim. Onun dışında ürünümüz Made in Turkey. Her zaman, yani Türkiye her zaman Türk malına, e, destek verip öncelik sağlarım arkadaşlar. Onun dışında sadece şöyle bir durum var. M-, e, üretimi Türkiye'de yapılıyor sanırım ama yandaki bilgilerin hepsi İngilizce ve, e, onun dışında bakıyorum farklı diller de mevcut. E, Türkiye'de de bu şekilde yazıyor. Alt sıralara koyulmuş. E, bir nokta sekiz litre su kapasitesi, sıfır nokta dokuz litre çaydanlık kapasitesi, otomatik enerji tasarruflu, çift ısıtma sistemi, paslanmaz çelik, gizli rezidans olarak geçiyor. E, zaten bilgilerin hepsini burada görebiliyorsunuz. Bakın ne diyor? Susuz kalınca koruması, e, var. Kablo sarma haznesi, ekstra kapak ile su ısıtıcısı ve çay makinesi olarak kullanılıyor. Bütün diller içinde yapılmış. Gerçekten Kiwi markası bu konuda dediğim gibi müşteri memnuniyeti sağlıyor. Şimdi ürünümüz ısınmaya başladı. Şuraya kadar su koydum. Zaten buradan görebiliyorsunuz. Biraz daha netleyeyim şöyle. Evet, şu an ısınıyor arkadaşlar. Sesini biraz dinleteyim sizlere. Yani şu an gayet iyi ısıtıyor. Herhangi bir problemi yok. Buharlar çıkmaya başladı zaten. Ee, bunun da cam olması güzel ve ben, e, şu haznesini çok seviyorum. Çünkü normal bir çay koyduğunuzda şöyle göstereyim. Hani hepimiz kullanıyoruz evde ve süzgeçle, e, bunu yapıyoruz. En azından böyle bir derdim yok. Şimdi şöyle, buna bakmadım. E, makineye atılabilecek bir parça mı değil mi? Yani şu kısımdan bahsediyorum. Ya da elimizle artık süngerle silinebilecek bir parça olduğu için hani onu da temizlik konusunda problem yaratmaz. Şöyle yan yana koyayım. Ürünün hani nasıl durduğunu görün. Ee, şöyle de gerçek, hani gerçek dediğim normal çaydanlığımı alayım ve yanında karşılaştırmasını yapalım. Bu şekilde bir ürün arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şu an ısınmaya başladı ve hızlı ısıtıyor. En azından sıcak tutma özelliği güzel. Ee, kullanımı da rahat. Şu an kırmızı acaba atacak mı onu bekliyorum. O şekilde videoyu sonlandıracağım. Şu an su fokurdamaya başladı. Birazdan atacaktır. Görüyorsunuz. Sesi de değişti, fokurduyor. Bakalım sesi nasıl olacak? Şu an bekliyorum. Evet, attı, gördüğünüz gibi şurası attı ve şu an suyu kaynattı. Şöyle de gösterebilirim sizlere. Üst kısımda ısınıyor güzel bir şekilde. Ya tabii şu an burada çok fazla sıcaklık yok ama şuradan ve alt kısımdaki buharıyla güzel bir şekilde ısınıyor. Ürünü almak isterseniz internet sitelerine bakabilirsiniz. Güzel bir ürün. Ben gayet memnunum. Yani daha uzun kullanım testini yapmadım ama dediğim gibi birçok ürününü kullanıyorum. Ve bu üründen de memnun kalacağımı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.